Selamlar dostlar, hepiniz yepyeni YouTube videoma hoş geldiniz dostlar. Ne yaptınız o zaman sorum. Umarım keyifleriniz yerindedir. Biraz ağrım, ağzım. Bugün niyeyse böyle bir video başında bir konuşamadım arkadaşlar. Niye öyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz dostlar? Bugün efsane şekilde arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyoruz dostlar. Serimiz Stramer Life Simulator 1. bölüm arkadaşlar. Oyna dediniz, çek dediniz arkadaşlar. Ben de eyvallah kardeş çekeriz dedim ve arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere bu oyunu çekiyorum arkadaşlar. Siz istediniz, ben de hemen çektim ilk defa çünkü benden bir oyunu oynamamı istediniz. Diğer oyun oynamamı isteyen arkadaşların hepsi bilgisayar falan istediler, bilgisayar oyunu. Yok GTA 5 çek, yok Farming 25 çek falan filan dediler. Stramer Life Simulator'ın arkadaşlar ikinci oyunda çıkacakmış. 15 Temmuz'da mobile çıkacakmış. Normalde şu an çıktı ama 15 Temmuz'da mobile çıkıyormuş. Siktir lan. Hoş. Şerefsiz köpek. Jot. Mosi'nin köpeği. Hay Mosi. Telefonumuz arkadaşlar çalıyor. Telefonumuz da arkadaşlar Apple değil telefonumuz bu arada. Kesinlikle sponsorluk yoktur arkadaşlar. Apple değil bizim telefon, Armut. Armut'un İngilizcesi neyse o işte arkadaşlar. Anlayın, ben Armut'un İngilizcesinin ne olduğunu bilmiyorum şahsen. Hassasiyeti biraz şöyle yapalım. Aynen öyle, daha iyi. Evet şimdi ne oluyor lan? İki el ateş geldi arkadaşlar. İki el silah sesi duydum. Mosi ile konuş. Görevlerimiz var arkadaşlar. Mosi ile konuş. O nasıl bir görev ama? Mosi bu mu arkadaşlar? Evet, Mosi bu. Hay tipine soktum. Mosi deliymiş zaten. Kardeş silah sesleri. Bazı silah sesleri duydum. Ne bu? Silah kurşun olmadığını sandım. Silahta kurşun. Geri zekalı. İçine bakıp anlarsın silahta kurşun olup olmadığını. Peki ya niye iki ateş ettin kardeşim? Hadi bilmiyordun. Söyle. O mermi uyanman içindi. Eğer o mermi benim bir yerime girseydi güzel kardeşim, ben senin başka bir yerine başka güzel bir şey sokardım yani. Yani neyse. Biz arkadaşlar şeyimizi bozmayalım. Neydi onun adı? Saygımızı bozmayalım. Bilgisayarım nerede göt veren? <laughs> Acayip saygılıyız. Mükemmel şaka. Bilgisayarım nerede? Bilgisayarın kapının önünde şimdi ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim güzel kardeşim benim. Evet, Mosi ile konuşma görevimizi şey yaptık. Konuşmak için konuşacak bir şey yok. Aman. Ben Mosi'yi öldürürüm. Neyse arkadaşlar. Evet, burada bizim bilgisayarımız var arkadaşlar. Bu bilgisayarımızı alıp eve gideceğiz arkadaşlar. Yanında görevlerde yazıyor. Bilgisayarınızı bilgisayar parçalarını arabanıza doldurun diyor. Yani bilgisayarınızı arabana koyun diyor. Doldurun demiyor. Arabamız burada arkadaşlar. Bu arada kanala abone olursanız, videoya da like atarsanız aşırı şekilde mutlu etmiş olursunuz. Monitörümüzü hemen koyalım güzel bir şekilde. Zelux bu ne lan? Bu anakart mı birader? Anakart bence.
Mouse'umuzu koyalım arkadaşlar hemen çantamıza. Çanta 4 tane şey alıyor. Elimize de bir tane alacağız. Kasamızı çantamıza koyalım ve bir de klavyeyi elimize alalım. Şimdi gidelim. Bunların hepsini arabamızın bagajına koyalım arkadaşlar. MTX, RTX değil kesinlikle, MTX bir işlemcimiz var. İşlemci değil arkadaşlar. Anakart. Anakart diyorum. Ekran kartı. Evet, şeyimizi aldık. HDD'mizi aldık, yani hard diskimizi. Bugün niyeyse konuşamıyorum. Bugün bir şeylik var bende. İşlemcimizi alalım. Intel Core i3 arkadaşlar. Burada da güzel bir RAM'imiz var. Galiba 32 tek ama 32. Kardeş seninle mümkünse bir daha görüşmeyelim. Görüşmek üzere. Görüşmeyelim, görüşmek üzere. Nasıl bir sözdü bilmiyorum. Şu an duruyor. Şöyle arkasından bir sıksam kafasına. <laughs> Öldürsem şerefsizi. Bence bunu bagaja koymaya gerek var mı? Var ya. Koyalım. Koyalım. Koyalım, bagajımızda dursun. Bu bagajı niye kullanıyoruz be güzel kardeşim? Arabamıza binelim arkadaşlar. Arabamızı çalıştıralım. Evimiz şurada arkadaşlar, haritalarda gözüküyor. El frenimizi indirelim. Araba sürme grafikleri oyunun bok gibi arkadaşlar yani. Şimdi açık konuşmak gerekiyorsa bok gibi. Cidden çok kötü araba sürme grafikleri var. Ben şahsen şöyle kısa yollardan gitmeyi tercih ederim kardeşim. Yani oradan dolanma olan kim dolanacak be güzel kardeşim. Zaten oyunun bok gibi araç kullanma şeyi var. Şuna bak. Bu nasıl direksiyondur birader? Bu nasıl bir direksiyon? Ele bak, hele hele. Kola bak. Baba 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 baba. Hayatımda gördüğüm en kötü araba sürme grafikleri ya. Cidden bok gibi arkadaşlar. Yani şaka yapmıyorum. Evimize 400 kilometre kaldı. Yani şu oyunda zaten arkadaşlar oyunda yani mobil oynadığımız için normal olarak oyun kalitesiz. Yani bu cihazınızın bir şeyiyle
Amına koyayım, şu lafı söyle ya.
cihazınızın kalitesiyle veya markasıyla arkadaşlar bir anlam taşımıyor. Yani mobil olduğu için oyunumuz böyle kalitesiz. Yani bilgisayarda çok daha kaliteli bir bilgisayar oyunu. Zaten bu PC oyunu. Adamlar mobile getirmiş. Yani daha da konuşmayalım arkadaşlar. Neyse zaten bugün konuşamıyorum. Bugün niye böyle oldum anlamadım. Arabanın arka kapısını açabiliyor mu? Wow kardeş sen kafayı bozmuşsun be. Arabamızın bagajından arkadaşlar eşyalarımızı alalım. Evimize yerleştireceğiz eşyalarımızı. Evet. Klavyeyi yine elimize aldık ya. Eve git görevimizi şimdi tamamlamamız lazım büyük ihtimalle. Kapıyı açınca mı? Evimize girdik. Bilgisayarınızı kurun ve çalıştırın diyor arkadaşlar. Şimdi yeni görevimiz o. Evimiz burası arkadaşlar. Bayağı gördüğünüz üzere dağınık. Kim benim evimi dağıttı? Onun ben... <laughs> Şimdi hangi odaya bilgisayarı kuracağız? O odaya koyalım arkadaşlar bunları. Yani şahsen şu odada yapılmaz. Bura koridor amınım. Burada küçük yani. Burada da olmaz.
Bence uygun oda burası ya. Buraya yatak koymuşlar ama bence arkadaşlar biz şeyimizi burada yapalım abi. Yatağımızı biz başka yere koyarız. Bunu fırlat abicim. Ne oldu oğlum? Klavye ta nereye gitti? Ben oraya mı fırlattım ama klavyeyi? Evet, eşyalarımızı taşıdığımıza göre arkadaşlar yavaştan şöyle kurulumumuza başlayalım abi. Şuraya yapacağım arkadaşlar bilgisayarımı. Yani bilgisayarı buraya kuracağım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Evet, böyle kurabiliriz abi. Evet. Bence gayet de güzel oldu arkadaşlar. Şimdi monitörümüzü hemen hızlı şekilde koyalım. Monitörümüz de şu şekilde. Monitör biraz büyük arkadaşlar. Yani masanın çoğunu kaplıyor çünkü tüplü bir monitör olduğu için, yani eski bir monitör olduğu için normal olarak büyük yani. Bu eski monitörleri ben hiç sevmiyorum. <laughs> Nefret ediyorum gerçekten. Kasamızı yerleştirelim. Böyle güzelce. Şimdilik bu sistemle başlıyoruz ama ilerleyen zamanlarda arkadaşlar tabii ki de ilerleyen zamanlarda tabii efsane bir sistem kuracağız. Bakın görün oğlum. İlerleyen zamanlarda biz Ranne olacağız lan. Elraenn olacağız oğlum, Elraenn. Geleceğin Elraenn'iz biz şu an.
Salak mısınız? Bunun şakası makası olmaz ya.
İnşallah telif yemem ha. Elraenn Elraenn dedim. Donanımı incelemek için diyelim. Şimdi bu neydi lan? MT. Oğlum bu şey. Neydi onun adı? Ekran kartı kardeş. Ekran kartımızı koyalım. Evet, ekran kartımızı koyduk. Bu ne? Bu anakart mı? Galiba anakart olması lazım. Aynen öyle. Anakartımızı koyalım arkadaşlar güzel şekilde. Evet. Çok güzel. Şimdi işlemcimizi koyalım babalar. İşlemcimizin yeri. İşlemci GPU olan mı? Evet. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Ya bilmiyorum, biraz da şeyli yazdığı için yani RAM mam. Ne bileyim kardeş. RAM'imizi koyalım abi. RAM zaten çok fazlalıkla RAM koyabiliyoruz arkadaşlar. Kaç GB RAM olduğuna hiç bakmadım inanın. Şimdi bakarız. Ve bu da arkadaşlar şeyimiz. Ne onun adı? Hard diskimiz. RAM'imiz bu arada arkadaşlar 1 GB'mış. 600 MHz hızındaymış. 600 MHz'nin ne olduğu galiba hız diyebiliyorum ben. Evet, plastik bir şeyimiz var arkadaşlar. Kesinlikle oyuncu değil koltuğumuz. Götümüz kırılacak ama yapacak bir şey yok. Şurada da bir adet posterimiz var. Evimizin camları da yok. Bu posteri de arkadaşlar nereye asalım abi? Bu posteri de şöyle bizim tepemizde dursun abi. Şurada dursun. Evet. Tamam. Şimdi bilgisayarınızı kurun ve çalıştırın dedi. Şu an biz kurduk. Evet, başlatalım abi bilgisayarımızı. Of. Bilgisayara erişmek için basın. Evet. Bizim 50 yıllık arkadaşlar monitör çalışıyor şu an. Sesleri duydunuz.
Sesleri duyuyorsunuz. Bu kaşarın sesi.
Allah nasip ederse bugün açılacak inşallah arkadaşlar. Evet. Gerçekten de açıldı lan. Ha, çok aşırı şu an şaşkınlıklar içerisindeyim. Bilgisayar açıldı. Blender web sitesine kaydolun diyor arkadaşlar. Blender, Blender, Blender. Ona büyük ihtimal buradan gireceğiz değil mi lan?
Acilen tuvaletimi yapmam lazım. Kardeş dur şimdi, tuvaletin sırası mı? Blender nerede oğlum, Blender? Blender, evet, Blender burasıymış. Arkadaşlar internetimiz de acayip yavaş. Hem internet hem bilgisayar aşırı şekilde yavaş. İlerleyen zamanlarda bunu da yükselteceğiz. İnşallah bugün girecek buna da arkadaşlar. Evet. Blender'ımıza kaydolacağız. Araştır diyor. Araştırmayacağız oğlum. Kaydolacağız. Kayıt ol. Evet, buraya parmağımızı okutuyoruz. Ve ismimizi yazıyoruz. Şimdi kullanıcı adı ismimizi güzel bir isim girmemiz lazım arkadaşlar. İsmimiz arkadaşlar Çiçek Adam. İsmimi Memo Reis yapmayacağım gerçek şey gibi. İsmim Çiçek Adam. Bence Çiçek Adam'a herkes arkadaşlar abone olur diye düşünüyorum. Blender web sitemize şu an kaydolduk arkadaşlar ve telefonu aç. Evet, yukarı tuş haritalar uygulamasından birinci ev işaretini kaldırın diyor. Birinci ev işaretini hemen kaldırıyorum abicim. Haritalar büyütüyoruz ve birinci ev işaretini kaldırdım. Şimdi oldu mu yani? Evet. Evet, şimdi geri bilgisayarımıza giriyoruz. OPS programı uygulamalar web sitesinden indirin. OPS, UPS. Bunu indirelim. Steam var. Steam indirelim. Spotify indirelim arkadaşlar. Steam Lab. Şu hepsini indirelim ya. Miner, VPN falan. VPN de lazım olur. <laughs> Instagram kapanır belki arkadaşlar. Evet, komik minnak espriler yaparım arkadaşlar böyle. Evet, inşallah bugün inecek arkadaşlar. Ama ilk OPS'yi indirmeye başladık. Bunlar OPS'yi geçtiler <laughs> amına. Neredeyse OPS şeyine geldiler. Evet, OPS programı arkadaşlar, bu program üzerinden şey yapacağız. Evet. Şimdi gelir. Hadi kardeş, OPS seni bekliyoruz. Şu an herkes seni bekliyor. Evet, OPS programımız indi, Steam'imiz indi arkadaşlar. Şimdi Spotify'ımız geldi. Evet. Yavaş yavaş, evet, Steam Lab falan filan. Şu an her şey geldi arkadaşlar. Bütün her şey geldi. Sadece galiba bir tane program kaldı. VPN mi kaldı? Aynen, bir tek VPN kaldı. Şimdi bu OPS programdan arkadaşlar şeyimizi yapacağız. Neydi onun adı? Şeyimizi. Yayınlarımızı arkadaşlar o program üzerinden yapacağız. Zamazor web sitesinden bir mikrofon satın alın diyor. Bir tane hemen Zamazor'dan bir mikrofon satın alıyoruz. Zamazor zaten bu firmanın kullandığı bir şey. Evet, VPN yukarıya gelmiş bu arada. Zamazor zaten bu oyun firmasının her zaman kullandığı bir şey, market sitesi ismi. Nerede babacan? Nerede? Evet, mikrofon. Burada arkadaşlar mikrofonlarımız var. En ucuz mikrofon ne kadar acaba? Acaba ne kadar? 1850 mi? Yoksa 100, 185 mi?
Yani bir yıldızlı mikrofon herhalde 185 dolar olmaz. Mantıken düşünürsek bence değil yani. Ama galiba öyle. Evet öyle. Bir yıldızlı bir şey arkadaşlar. 255 dolar mı lan şu? Galiba 255 dolar. 97 dolara var. Şu 255'liği alalım arkadaşlar. Paramız yetiyor değil mi lan? Evet, 255 dolarmış. Evet. Arkadaşlar mikrofonumuzu aldık şimdi. Şimdi ne diyorsun babacım? Telefondaki banka uygulamasından tüm parayı kredi kartınıza gönderin. Şu an tüm parayı kredi kartıma göndermemi istiyor. Tüm para. Bak her şeyi koşulsuz yapıyorum. Banka. Tüm parayı kartıma gönder. Evet. 1300 dolar şu an kartımızda para var arkadaşlar. Ve Photoshop web sitesine gir ve yemek sipariş ver diyor. Evet, bizim karakter aç tabii ki normal olarak. İkide bir de duyuyorsunuz. Aşağıda geliyor zaten bildirim arkadaşlar. İkide bir de açım açım. Yok tuvaletim var. Yok açım şöyle böyle deyip duruyor. Evet, Food Shop. Buraya girelim. Kendimize bir yemek söyleyelim. Ondan sonra ne diyor? Zamazor web sitesinden bir tuvalet satın alın ve uyuyun ve oyunu kaydedin diyor. Evet. Güzel güzel. Şu yemeğimizi bir sipariş edelim abi. Yemek ne sipariş edebiliriz babalar? En iyisi ne oğlum yemek? Yani şu üstteki doldurur herhalde ya. Şöyle birkaç tane söyleyelim ya. 5 tane ver baba. 5 tane iyidir yani. Ödemeyi tamamla. Evet, şimdi yemeğimizi söyledik. Yemeğimizi geldiğinde büyük ihtimalle kapımız çalacaktır arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Zamazor'dan bir tuvalet satın alacağız. Sonra da uyuyup oyunu kaydedeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi bu arada. Evet, banyo, evet. Yok lan banyo değil oğlum, tuvalet alacağız. Tuvaletlerden arkadaşlar hemen bir kendimize bir tuvalet alalım. Çok pahalı bir şey olmasına gerek yok. Şu 215 dolarlığı alalım arkadaşlar. Yani benim için çok önemli değil yani. Yani tuvaletin pahalı olması önemli değil gerçekten arkadaşlar. Şimdi uyuyun ve oyunu kaydedin diyor ama ondan önce bence bir yemek yiyelim arkadaşlar. Çünkü yememiz bayağı bir az şu an. Bunu da arkadaşlar mobilde nasıl yeneceğini size göstereyim. Bakın burada F'den ye diyor arkadaşlar. Bunu normalde böyle yiyemezsiniz. Şöyle yerleştir diyeceksiniz. Yerleştirip yemek için basın diyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde yiyebilirsiniz. Enerjimizden de tabii tüketiyor bunu. Bunları alalım arkadaşlar. İçeriye evimize koyalım. Nerede dursun? Şurada dursun ya. Orada dursun abi. Acıktıkça yiyelim. Evet, bunu da koyalım. 4 tane şu an arkadaşlar yememiz var burada. Acıktıkça yeriz artık. Şimdi uyuyalım, bir oyunumuzu kaydedelim. Galiba görevlerimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Kabuslar görülüyor. Kabus niye görülüyor? Osuruk. Oyunumuz kaydedildi ve evet arkadaşlar görevlerimiz bitti. Şu an oyun tamamen arkadaşlar açıldı. Artık ben dur abi şeye bakacağız.
Evet, kargolarımız gelmiş arkadaşlar, ürünlerimiz. Hemen bir şu tuvaletimizi bir alalım. Nasıl o tuvaleti o kutuya sıkıştırdığınızı anlamıyorum. Tuvaletimiz burada olsun tabii ki de. Burası hem küçük hem şey. Sadece cam açık, biraz o sıkıntılı yani, oradan bize bakabilirler. Yani baksınlar, ne diyeyim ya. Biz kalender adamız oğlum, bizim götümüze kim bakar? Tuvaletimiz şu anda arkadaşlar %100 şu an tuvaletimiz. Şöyle bir işeyelim arkadaşlar. Evet, %52 daha, bak hepsini de şey yapmadık ha. Bir de temizliğimiz var arkadaşlar. Evet, bunu da açalım hemen. Evet, mikrofonumuz gelmiş. Mikrofon aynı şey gibi duruyor. Yanlış anlamayın, şey gibi duruyor yani arkadaşlar. Evet, mikrofonumuzu da arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde koyduğumuz zaman, evet, mükemmeliz. Dur, bize doğru baksın mikrofon babacan. Böyle bakmasın. Yani biz şöyle. Heh, güzel, çok güzel. Evet dostlarım, bugün bu oyunun, bu serinin artık burada, bu videonun burada sonuna gelelim dostlar. Niye bu kadar <laughs> uzattım? Zaten bugün tam da konuşamıyorum arkadaşlar. Niye öyle oldu bilmiyorum ama. Dostlarım ilk bölümün burada sonuna gelelim artık. Güzel bir oyun. Gerçekten şahsen ben oynamak isterim arkadaşlar. Siz de eğer isterseniz yorumlarda bunu belirtebilirsiniz tabii ki de arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videoma da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Özellikle abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü aboneler gelsin arkadaşlar. Abone olun yani. Bu kadar basit arkadaşlar yani. Çünküsü yok bunun arkadaşlar. Çünkü yok. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.